İzmir sabah saatlerinde etkili olan sağanak yağmura teslim oldu. Aniden bastıran yağmur nedeniyle cadde ve sokaklar adeta göle döndü. Trafik durma noktasına gelirken vatandaşlar işlerine güçlükle yetişti.
Ekmek parasını kazanmak zorundayız, yağmurda çamurda da devam yani.
Bayraklı'da ise yüksekliği dört metre yirmi santim olan köprünün altından geçmeye çalışan araçlar suya gömüldü. Canlarını zor kurtaran sürücülerse çileden çıktı.
Koskoca Büyükşehir Belediyesi.
Köprünün altında araba kalmışlar. Biz de Allah'tan zor canımızı kurtardık ya. Suyun altında iki tane araba var. Bir sağda bir solda.
Bizim sadece derdimiz odur ki bize bir önlem koysalar şu tarafa, bizim oraya girmememiz. Ama herhangi bir şey yok. Yani ikaz şeridi veya herhangi bir bizi geri gönderecek bir şey yok olmadığı için mağdur duruma düştük. Şimdi bu mağduriyetimizi kim karşılayacak?
Çok sayıda ev ve iş yerinde su baskınları yaşanırken kent merkezinde son on saatte metrekareye elli dört kilogram yağış düştüğü öğrenildi.